Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinin setinden hayranlarıyla birlikte paylaştığı özel fotoğraflardan, özel görüntülerden yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.